Sayın Bakanım, Bakan Yardımcılarım, Genel Müdürlerim, Sayın Meclis Başkanım, değerli divan, Ankara Sanayi Odası'nın çok kıymetli üyeleri, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi şahsım ve Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Konuşmama Filistin'de yaşanan insanlık dramı ile başlamak istiyorum. Sivil can kayıpları hepimizi derinden üzüyor. Dünya baş döndürücü bir gelişme çağını yaşarken böylesine ilkel bir savaşın yaşanması, insani değerlerin hiçe sayılması, sivillerin öldürülmesi ve sağ kalanların temel insani ihtiyaçlardan yoksun bırakılması aklen, vicdanen ve hukuken kabul edilemez. Krizin daha da derinleşmemesi için çatışmaların en kısa sürede sona erdirilmesi ve bölgede barışın sağlanması en büyük temennimizdir. İnsan hakları ve barış hepimizin koruması gereken evrensel değerlerdir. Sayın Bakanım, ekonomi gündemine geçmeden önce mutluluğunu ve gururunu yaşadığımız bir gelişmeyi aktarmak istiyorum. yüz on beş ülkenin sanayi ve ticaret odalarını bir çatı altında birleştiren Dünya Odalar Federasyonu'nun başkanlığına Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu seçildi. Sayın Başkanımızı sizin huzurunuzda en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Ülkemizi başkan olarak en iyi şekilde temsil edeceğine de inancım tamdır. Sayın Bakanım, değerli meclis üyeleri, Ekim ayını yine oldukça yoğun bir çalışma takviminde siz kıymetli yol arkadaşlarımla, meslek komitelerimizle ve sektör temsilcileriyle temas halinde geçirdik. Sanayinin gündemini, talepleri ve ihtiyaçlarımızı yakın bir iletişimle devletimizin ilgili kurum ve kuruluşlarına aktarmaya devam ettik. Son dönemde gerçekleştirdiğimiz temaslarımızda yeşil ve dijital dönüşüm konusu ön plana çıkıyor. Bunların yanında bir de kronik gündem maddelerimiz var. Her vesileyle dile getirdiğimiz, yüksek enflasyonla mücadelenin getirdiği sıkı parasal ortamda reel sektörün finansmana erişimi, artan kredi maliyetleri, sanayicinin yaşadığı işçisizlik sorunu, girdi tedarikini ve ihracat hacmimizi büyük ölçüde etkileyen bir takım dış pazar düzenlemeleri gibi konularımız var. Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat Beyefendi bugün meclisimizdeyken de bunları aktarmamız bilhassa önemli arkadaşlar. Üretime ve ihracata ilişkin güncel verilere baktığımızda sanayi üretiminde durgunluk olduğunu gözlemliyoruz.
Sanayi üretim endeksi Ağustos'ta bir, önce, bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta sekiz gerilerken imalat sanayisi yüzde bir nokta üç geriledi. İmalat P M I endeksi üç aydır durgunluk anlamına gelen elli eşik değerinin altında gerçekleşti. Yılın ikinci çeyrek büyüme verileri sanayinin bir önceki yıla göre yüzde iki nokta altı küçüldüğünü göstermişti. Üçüncü çeyrekte de benzer bir gidişat var. Ekonomide genel olarak zorlu faaliyet koşulları devam ediyor. Eylül ayı verileriyle tüketici fiyatlarında yaklaşık yüzde altmış bir buçuk, hizmet üreticilerinde yüzde seksen, yurt içi üretici fiyatlarında yüzde kırk yedi nokta dört, yurt dışı üretici fiyatları bazında yüzde elli yedi nokta yirmi beş yıllık enflasyon yaşıyoruz. Oluşan bu belirsizlik, maliyet artışları ve fiyat oluşturmadaki zorluk üretimi olumsuz etkiliyor. Ekim ayında elektrikte ve doğalgazda sanayiye uygulanan yüksek oranlı tarife artışları da maliyetlerimizi yükseltiyor. Enerji ve emtia fiyatlarına bağlı olarak üretici fiyatlarında yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini değerlendiriyoruz. Yılın ilk üç çeyreğine ait dış ticaret verileri de yaşadığımız zorlukları yansıtıyor. Ocak-Eylül döneminde ihracat bir önceki yıla göre değişmezken ithalat ise yüzde bir nokta üç arttı. İhracatın ithalatı karşılama oranı, oranı yüzde altmış sekiz gibi oldukça düşük bir oranda. Eylül ayında dış ticaret açığımız beş milyar dolar civarında gerçekleşti. Temmuz'da kaydedilen açık bunun yaklaşık iki katıydı. İki aydır cari açık ve dış ticaret açığımız geriliyor. Dış açıkları, açıkların gerilemesi olumlu bir gelişmedir elbette. Fakat bu gerilemede sanayi üretimindeki cansızlığın enerji talebini azaltmış olmasının payı büyük. Üretim arttığında dış açıklarımız da artıyor. Üretim zayıfladığında dış açıklarımız azalıyor. Aslında bu olgu ülkemizin üretiminin ve ihracatının temel sorunudur. Bizim bu döngüden kurtulmamız gerekiyor. Geçtiğimiz haftalarda ekonomi gündeminde büyüyerek enflasyonu düşürmenin mümkün olup olmadığı çokça tartışıldı. Bizler sanayiciler olarak bunun mümkün olabileceğini biliyoruz. Fakat bazı koşulların oluşması lazım. Enflasyonla mücadele edilirken verimsiz kamu harcamalarından tasarruf edilip verimlilik odaklı bir kaynak tahsisiyle üretim artışı desteklenmelidir. Eğer üretimde ve ihracatta nitelik ve nicelik artışı birlikte sağlanır ise büyüme ve dezenfla-, dezenfla-, dezenflasyon hedeflerine eş zamanlı olarak ulaşabiliriz.
Kredi maliyetlerinin yüksek olduğu bu dönemde katma değerli, yüksek teknolojili ve düşük emisyonlu üretimin arttırılması ise güçlü destekler gerektirmektedir. Bu çerçevede Merkez Bankası'nın beş Ekim'de ihracatçı firmalara yönelik reeskont kredilerinde düzenleme yaparak finansman maliyetini düşürmesi ve firma limitlerini arttırması doğru istikamette bir uygulamadır. Buna karşın reeskont kredisine başvurup limiti onaylanan firmaların kredi için bir aydan fazla bekletildiğine şahit oluyoruz. Firmaların bekletilmesi ve likiditeye vaktinde erişememesi ihracat faaliyetini olumsuz etkiliyor. Sayın Bakanım, firmalarımızın yıllardır yaşadığı bir devir K D V sorunu var. K D V kanununda bir düzenleme yaparak firmaların devreden K D V alacaklarının iade edilmesi ya da mahsup yönüyle değerlendirilmesi gerekirken bu konu bir türlü çözülemiyor. O E C D ülkelerinde devir K D V alacaklarının iade edilmediği ülke yok. Toplam tutarı yaklaşık iki yüz milyar T L'yi bulan bu kalemin bir an önce kullanılabilir bir likit varlığa dönüştürülmesi, finansman sorunu yaşayan reel sektöre can suyu olacaktır. Yani Sayın Bakanım, bizler krediye ulaşamazken kamuyu faizsiz yaklaşık iki yüz milyar T L fonluyoruz. Sanayiciyi boşuna yoran bunun gibi onlarca konu var. Teşvik, vergi, istihdam, gümrük düzenlemelerinin sadeleştirilmesi iş yapma kabiliyetimizi de arttıracaktır. Mevcut dönemde tesis edilmekte olan politika çerçevesine baktığımızda olumlu bir gidişat var. Orta vadeli programdaki üretim odaklı ve rasyonel yaklaşım on ikinci Kalkınma Planı'nda da daha ayrıntılı bir yol haritası olarak karşımıza çıkıyor. Her ikisinde de yatırım ortamının iyileştirileceği, iş kurmanın ve iş geliştirmenin teşvik edileceği belirtiliyor. Bu metinlerde özellikle dijital ve yeşil dönüşüm vurgularını çok önemsiyoruz. İkiz dönüşümün artık söylemden çıkıp eyleme geçirilmesi gerekiyor. Nitekim bir Ekim itibariyle ülkemizde geçiş dönemi uygulamaları başlayan sınırda karbon düzenleme mekanizması Türkiye'miz için bir işaret fişeği. Bu süreçte devletimizin önce yasal düzenlemeleri ve çeşitli mekanizmaları hayata geçirmesi şarttır. Dünya genelinde karbon vergisi ve emisyon ticaret sistemleri norm haline gelirken bizim bu düzenlemelere sahip olmamamız ülkemizin aleyhinedir. Yapılan çalışmalar gelecek on yılda Avrupa Birliği sınırda karbon düzenlemesinden doğacak maliyetlerin yıllık iki buçuk milyar avroya ulaşabileceğini gösteriyor.
Karbon fiyatlandırmasından zarar gören değil, fayda sağlayan ülkeler tarafında olabilmemiz çok önemli. Bu noktada en büyük ticaret pazarımız olan Avrupa Birliği'nin emisyon ticaret sistemi ile uyumlu bir E T S sistemini ivedilikle hayata geçirmeliyiz. Enerji geçişini ve sanayinin yeşil dönüşümünü sağlamak adına etkili tedbirler almalıyız. Yeşil dönüşümün düzenleyici çerçevesi iklim kanunu olacak. Uygulama ve pratik kısmında ise Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonu bizce çok isabetli. Çünkü Ticaret Bakanlığımız bütün sektörlerin üretimini etkileyen çok önemli düzenlemeleri hayata geçiriyor. Sayın Bakanım, ülkemizde iş insanlarımız, sanayicilerimiz her koşulda daha fazla üretim, yatırım, ihracat yapma uğraşındalar. Çağın gereklerine olan farkındalığımız yüksek, yeniliklere de açığız. Size öncelikle iş dünyasıyla kurduğunuz yakın iletişim ve iş ortamını iyileştirmek için yürüttüğünüz çok sayıda faaliyet nedeniyle teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Yeri gelmişken Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına güçlü bir başlangıç yapma hedefiyle perakende sektöründe indirim kampanyaları düzenlenmesi çağrınıza Ankara Sanayi Odası olarak destek verdiğimizi belirtmek istiyorum. Üyelerimiz bu konuda çok hassas ve özverili bir yaklaşım içerisindeler. Ülkemizin, milletimizin üstün faydasına gördüğümüz her konuda elimizi taşın altına koyuyoruz. Ankara sanayicileri ve ülkemizin bütün sanayicileri adına daha adil ve iyi koşullarda üretim ve dış ticaret yapabilmek için ihtiyaç duyduğumuz birkaç hususu bugün siz de buradayken vurgulamak istiyorum. Bunlardan birincisi Gümrük Birliği'nin mevcut yapısından kaynaklanan sorun, sorunlarımız var Sayın Bakanım. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve derinleştirilmesi zaten uzun süredir gündemde. Tarım, kamu alımı ve hizmet sektörünü kapsayacak şekilde güncellenmesi ticaret ve yatırım hacmini arttıracaktır. Rekabet gücümüzü kaybetmemek için aynı derecede önemli bir diğer konu, Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerle imzaladığı serbest ticaret anlaşmalarında ülkemizin de Gümrük Birliği üyesi olarak müzakere masalarında, masalarında yer alabilmesi gerekiyor. Zira birlik ile üçüncü tarafların imzaladığı yeni nesil serbest ticaret anlaşmalarında taraflar karşılıklı avantaj elde ederken Türkiye bu anlaşmalardan olumsuz etkileniyor. Ticaret Bakanlığımızın bu olumsuz etkileri ortadan kaldırmak için üçüncü ülkelerle anlaşmalar yaptığını, müthiş bir çaba ortaya koyduğunu biliyorum. Ancak bu belli bir zaman gecikmesinde beraberinde getiriyor ve çoğu zaman pazar kayıplarımız oluyor. Güncellenmiş bir Gümrük Birliği Anlaşması'na eklenecek bir maddeyle karar alma süreçlerinde Türkiye'nin de masada yer alması bu soruna en uygun ve ülkemiz açısından en hakkaniyetli çözüm olacaktır. Bununla bağlantılı bir diğer konu Kasım ayında oylanacak olan revize bölgesel konvansiyondur.
Bizim de içinde bulunduğumuz Avrupa Birliği menşe kuralları açısından konvansiyonun önemi hayli yüksek. Bu konuda da Avrupa Komisyonu'nun attığı son adımlar ülkemiz aleyhine bir asimetri doğurdu. Menşe sisteminde biz Gümrük Birliği üyesi olduğumuz için A B'ye yapılan ihracatta bazı koşullarda telafi edici vergi öderken, konvansiyona taraf olan ülkeler kümülasyon dışı ülkelerden ithal ettikleri ürünler için bir vergi ödemeyecekler. Yani ihracatçı üreticilerimiz rekabet kaybı yaşayacaklar. Buna rağmen konuyu daha geniş perspektiften bakmamız gerekiyor. Avrupa Birliği pazarı bizim için önemli. Konvansiyondaki konumumuzu netleştirmeliyiz. Konvansiyonu kabul etmenin maliyeti daha yüksek olabilir. Etmemenin maliyeti daha yüksek olabilir Sayın Bakanım. İhracatımız azalabileceği gibi orta ve uzun vadede yeni yatırım çekmek veya mevcut yatırımları ülkemizde tutmak zorlaşabilir. Bir diğer önemli konu da vize serbestisi ve taşıma kotalarında yaşadığımız sorunlar. Bu ay Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu olarak gerçekleştirdiğimiz uluslararası temaslarımızda da ısrarla gündeme getirdim. Malların serbest dolaşımı için anlaşmamız var ama diğer taraftan taşıma kotaları mallarımızı Avrupa pazarlarında pazarlarına ulaştırmamızı kısıtlıyor. Ürünlerimizi serbest dolaşımıza, dolaşıma soktuğumuz ülkeler bunları üreten sanayicilerimizi sınırda bekletiyor, vize vermiyor. İş insanlarımız zaman zaman ürünlerini fuarlarda bile sergileyemiyorlar. Bunun üzücü bir örneğini yakın zamanda Ankara Sanayi Odası'ndaki üyelerimizle beraber yaşadık. on iki on altı Ekim tarihlerinde Milano'da Food Expo fuarına katılacak olan yirmi sekiz üyemiz, Sayın Bakanım yirmi sekiz işverenimiz, yirmi sekiz sanayicimiz, planlanan seyahatin amacı ve şartlarına ilişkin sunulan gerekçeler inandırıcı değildir denilerek reddedildi. Sayın Bakanım, avukatlarımızda yeşil pasaport var. Öğretmenlerimizde yeşil pasaport var. Bunlar Avrupa'ya gidip para harcıyorlar. Buradaki tüm arkadaşlarım döviz kazandırmak istiyoruz ülkemize, ihracat yapmak istiyoruz, fuarımıza katılmak istiyoruz, kurduğumuz standlara, kendi standlarımıza gidemiyoruz Sayın Bakanım. Sanayici hak eden sanayici, yeşil pasaportu hak eden sanayici maalesef red yiyor. Hepsi işveren Sayın Bakanım. yirmi sekiz arkadaşım da işveren. İki tanesi de şu anda salonda arkadaşlarımız. Bu yapılanın ne kadar yanlış ve hakkaniyetsiz olduğu ortada. İhracatımızın yaklaşık yüzde kırkını, ithalatımızın yüzde otuzunu Avrupa Birliği ile yapıyoruz. Biz de birliğin en büyük altıncı ticaret partneriyiz ve önemli bir stratejik ortağıyız.
Sayın Bakanım, ilişkilerin daha makul olduğu cari dönemde bu sorunları Türkiye'nin eksik kriterleri varsa tamamlaması ve etkin bir diplomasi yoluyla hızla çözüme kavuşturabileceğinize de inanıyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli yol arkadaşlarım, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına büyük hedeflerle giriyoruz. Bu hedefler küresel bir üretim ve ihracat üssü olmak ve dünyanın en büyük ilk on ekonomisi arasında yer almaktır. Çağdaş bilimsel gelişmelerin ışığında ilerleyerek her alanda bilgiden ve teknolojiden istifade ettiğimiz, nitelikli üreten, her ferdinin özgür, mutlu ve müreffeh olduğu bir ülke olmak için hep beraber gayret ediyoruz. Kalkınmanın temel paydaşlarından olan iş dünyasında son yılların ekonomik sorunlarına karşın üretme azmi ve kararlılığımız hiç değişmemiştir. Reel sektör verilen destekleri azami ölçüde değerlendirmiştir. Ankaralı sanayicilerimiz de bu hususta kayda değer bir performans göstermiştir. Türkiye'nin beş yüz büyük sanayi kuruluşu iki bin yirmi iki yılı araştırmasında Ankara Sanayi Odası otuz dokuz sanayi kuruluşunun, sanayi odası üyemiz otuz dokuz sanayi kuruluşumuzun yer alması yine gurur kaynağımız oldu. Ankara listede yüz elli iki sanayi firması olan İstanbul ve kırk firması olan Kocaeli'nden sonra en çok firması olan üçüncü kentimiz oldu. Listedeki Ankara firmalarımız üretimden satışlar, brüt katma değer ve ihracat paylarını da belirgin ölçüde arttırdı. Listede yer alan bütün firmalarımızı canı gönülden kutluyorum. Başarılarının da devamını diliyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına giderken yeni bir büyüme hikayesi yazmamız gerektiği aşikardır. Bu hikayede ithal ettiğimiz ürünlerin rekabetçi olanlarının yerli üretimini desteklemeli, yüksek teknoloji ve katma değerli ürünler üretmeli ve verimliliği arttırmalıyız. Kaliteli ve sürdürülebilir bir büyümenin imalat sanayisi ile sağlanacağı gerçeğini de unutmamalıyız. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Ticaret Bakanımız Sayın Profesör Doktor Ömer Bolat'a teşriflerinden dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum.